Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün diliyorum. Gündem yine yoğun, gündem dop dolu, gündem çok hareketli. Hareketli olduğu kadar da çok önemli. Önemli gelişmeler var. Onları bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin Başbakanı Mesrur Barzani Amerika'ya gitti. Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın resmi daveti üzerine. Dün Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken ile görüştü. Amerika'nın Dışişleri Bakanı Mesrur Barzani ile görüşmesinde Kürdistan bölgesi içinde, genel olarak Kürtler içinde çok önemli tarihi mesajlar verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Antony Blinken dedi ki, Amerika'nın Kürdistan bölgesi ile birçok açıdan eşi benzeri olmayan ortak çıkarlara, ortak fedakarlığa, ortak hedeflere dayalı uzun süreli ve değerli bir ilişkisi var. Amerika Birleşik Devletleri açısından bu ilişki paha biçilmezdir. Benim de kişi olarak bu ilişkilerde uzunca bir süredir emeğim var dedi. Blinken, Kürdistan bölgesinin karşı karşıya kaldığı sorunlara da dikkat çekti. Şimdi Kürdistan bölgesine Amerika'nın desteğini yeniden teyit etmenin, bunu deklare etmenin tam zamanıdır dedi. Irak'ta, bölgede Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin karşı karşıya kalmış olduğu sorunların çözümünü, sorunlarla ilgili gelişmeleri ele alacaklarını bildirdi. Kürdistan Başbakanı Mesrur Barzani de Blinken'e teşekkür etti. Kürtler Amerika'nın müttefiki olmaktan gurur duyuyorlar dedi. Irak'ta son dönemlerde ciddi sıkıntılar var. Bölgede bize dönük bir takım ciddi sıkıntılar var. Şimdi bunları Amerika Birleşik Devletleri ile müzakere edeceğiz, konuşacağız. Bundan dolayı da mutluluk duyuyorum dedi. Blinken ancak o toplantıda bir şey daha söyledi. Bütün Kürtlere çok önemli bir mesaj verdi. Blinken dedi ki, genel olarak Kürdistan bölgesinin ve Kürtlerin başarısı için bütün Kürtlerin ortak değerler etrafında birleşmesi gerekiyor. Başarının yolu birlikten geçiyor. Kürtlerin en geniş birlikteliklerini sağlaması gerekiyor dedi. Mesrur Barzani'nin yanında Kürdistan Peşmerge Bakanlığı'ndan, daha doğrusu Bakan Şoreş İsmail de vardı. Önemliydi. Toplantıdan çıkan sonuçların ne olacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri Erbil yönetimini, Kürdistan Bölgesel Hükümeti Başbakanlığı'nı Irak'taki son gelişmelerle ilgili olarak davet etmiş. Biliyorsunuz Irak Federal Mahkemesi Irak'ın federal statüsünü ihlal eden, onun Kürdistan Bölgesel Hükümeti'nin de haklarını çiğneyen bir dizi karar almıştı. Karar tepkiyle karşılanmıştı. Şimdi bu kararın sonuçlarını, olası gelişmeleri görüşmek üzere Amerika Birleşik Devletleri ile Kürdistan Bölgesi masaya oturuyor. Belki bir yol haritası hazırlanacak, geleceğe dönük bir planlama yapılacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan da anladığımız kadarıyla Kürdistan Bölgesi'ne verilecek olan destek devam edecek. Bu son sıkıntılar, son gelişmeler üzerinde bir konuşma, görüşme trafiği yaşanacak. Ona duyulan bir ihtiyaç var. Her şeyden önce de Kürtlerin bu süreçte hayata geçirmeleri gereken bir birlik, birleşme sorunları var. Bunlar dünkü görüşmenin ana başlıkları olarak ortaya çıktı. Öyle anlaşılıyor ki Amerika Birleşik Devletleri hem Rojava'da hem de Güney Kürdistan'da Kürtlerle ilişkilerini sürdürmekte kararlı görünüyor. Dünkü görüşmede bunun sonuçlarından biri olarak ortaya çıkıyor. Tabii Irak'ta boş durmuyor. Irak'ta geçen hafta Federal Yüksek Mahkemenin almış olduğu kararları daha mürekkebi kurumadan, daha henüz kararlar belki doğru düzgün yayınlanmadan, ilgili birimlere gitmeden uygulamaya başladı. Bugün Bağdat'tan bu konuda çok önemli bir haber geldi. Irak Maliye Bakanlığı meclisteki Plan ve Bütçe Komisyonu'nu topladı. Toplantıda bir takım kararlar alındı. Kararlara göre bundan böyle Kürdistan bölgesinde maaşların ödenmesi için Kürdistan hükümetinin yerine getirmesi gereken bir takım şartlar var. Irak Maliye Bakanı şartlarını açıkladı. Şartlar nedir? Onlara bir bakalım. Irak Maliye Bakanı diyor ki Federal Mahkemenin almış olduğu karara göre artık bundan böyle maaşları biz ödeyeceğiz ama ödemeden önce Kürdistan hükümetinin yerine getirmesi gereken bazı şartlar var. Bunlardan birincisi ve en önemlisi Kürdistan'da ne kadar memur var, kimler memurdur, ne kadar maaş alıyor? Onların önce bize bir listesini göndersinler. Erbil Süleymaniye dahil yani bütün Kürdistan'da çalışan memurların 1 milyon mu, 2 milyon mu, nerede, hangi görevde çalışıyor, kim ne kadar maaş alıyor, bunları ayrıntılı bilmek istiyoruz diyor. Yani Kürdistan'ın mahremiyetine bir el atıyor. Onları bir bana ver diyor. Ne kadar memurum var, kimlere maaş ödüyorsun, kimler görev yapıyor, nerede görev yapıyor, benim bir bilmem lazım diyor. Kontrolü ele almak istiyor. İkincisi, listeyi ver. Ondan sonra da listedeki adı geçen memurlar, çalışanlar gitsinler bankada hesap açsınlar. Bundan sonra bunların maaşlarını bankaya yatıracağız. Maaş almak isteyen gidip bankadan hesap açacak ve maaşını bundan böyle bankadan alacak. Bu da önemli çünkü oradaki memurların tamamı Irak bankalarına yönlendirilecek. Gidip orada hesap açacaklar. Bu da ayları bulacak tabii. Hesap açılmadan kimseye de maaş ödenmeyecek. İki önemli şart bugün buydu. Dediğim gibi Irak yönetimi, tabii İran'ın da telkinleri ve baskılarıyla Kürdistan bölgesinin deyim yerinde ise elini kolunu bağlama siyasetini sürdürüyor. Bu bugün açıklanan iki şart da önemli tabii ki. Bunlara karşı Kürtler ne yapacaklar, nasıl bir siyaset izleyecekler? Onu da Amerika Birleşik Devletleri ile yapılan görüşmelerden sonra görmüş olacağız. Amerika Birleşik Devletleri'nin vermiş olduğu destek önemlidir. Bu karardan hemen sonra Kürdistan hükümetini Amerika'ya davet etmeleri, bir masa etrafında oturup sorunu görüşmeleri ve tartışmaları önemlidir. Dolayısıyla bu Kürtlerin elini de güçlendirecektir. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı'nın Kürtlere birleşin çağrısı yapması da bir o kadar önemlidir. Umuyorum ve diliyorum bu süreçte hem uluslararası toplumdan gelen hem Kürtlerden gelen bu birlik çağrıları bir yerde olumlu bir sonuç verir. Irak'la ilgili gelişmeler bununla da sınırlı değil. Bir gelişme, önemli bir gelişme daha var. Dün HPG, Halk Savunma Güçleri Basın İrtibat Merkezi bir açıklama yayınladı. HPG, Irak İçişleri Bakanlığı'na bağlı sınır güçlerini uyardı. Biliyorsunuz kaç gündür bölgeye gönderilen, Akre Doğu hattına gönderilen çok önemli sayıda Irak sınır gücü vardı. Irak sınır muhafızları ağır silahlarla oralara gidip yerleşmişlerdi. Bununla ilgili de bir takım tartışmalar yaşanmıştı. Kimilerine göre bu güçler peşmergeydi. Peşmerge giysisi giymiş Iraklılardı. Kimilerine göre hayır, Irak askerleriydi. Böyle bir tartışma sürerken HPG'den bir açıklama geldi. HPG bunlar için Irak sınır güçleri tanımını kullandı. Bunların Irak sınır güçleri olduğunu söyledi. Ve dedi ki normalde bunların sınır hattına gelip yerleşmeleri gerekiyor. Öyle bir talepleri varsa biz buna karşı değiliz. Ancak Irak sınır güçleri bizimle Türk ordusu arasında yoğun ve şiddetli çatışmaların yaşandığı Güney Kürdistan'ın iç hatlarına konuşlanıyorlar. Çatışma alanlarına, ara bölgeye konuşlanıyorlar ve burada bazı güçlerin bir oyun, bir plan hazırladığı anlaşılıyor. Dolayısıyla uyarıyoruz. Bu konuda herkesi de dikkatli olmaya, duyarlı olmaya çağırıyoruz dedi. HPG açıklaması bu anlamda önemliydi. Bakalım Nisan ayında seçimlerden hemen sonra Erdoğan'ın Irak'a gideceği de söyleniyor. Türkiye'nin operasyon hazırlıkları da devam ediyor. Operasyonlar da sürüyor, saldırılar da sürüyor. Dün Gare'ye çok ağır bir hava saldırısı yapıldı. Dolayısıyla bölgedeki çatışmaların devam edeceği, yayılacağı, şiddetleneceği de bekleniyor. İşte bu süreçte Kürtler arası ilişkiler bundan nasıl etkilenecek? Dediğim gibi Kürtlerin bu savaşın en azından Bırakucu ile sonuçlanmaması için birbirleriyle dayanışma içerisinde olmasalar bile Türkiye'ye bu süreçte asla ve kata destek vermemeleri gerekiyor. Umuyorum ve diliyorum da öyle olacak. Şimdiye kadar 2-3 yıldır devam eden bu sıkıntılı süreçte her iki tarafta PKK'de, KDP'de Dikkatli davranmaya, bir çatışmaya, bir iç savaşa dönüşmesine bu süreci izin vermediler. Bu siyasetin yeni dönemde de devam edeceğini en azından bekliyorum ve umuyorum ve diliyorum. Çünkü dediğim gibi eğer Kürtler arası bir çatışma olursa bu Kürtler için bir felaket anlamına gelir. Bu Türkiye'ye, İran'a, Irak'a, Suriye'ye hizmet anlamına gelir. Kürtlerin bundan sonuna kadar kaçınması gerekiyor. Öyle de olacağını umuyorum. Dün HPG açıklaması da bu anlamda olumlu ve önemliydi. Bölgeden de önemli gelişmeler var. Bölgede bugün Birleşmiş Milletler'den bir açıklama geldi. Birleşmiş Milletler, Lübnan Barış Gücü, İsrail ile Hizbullah arasındaki çatışmaların gittikçe şiddetlendiği, büyüdüğü ve yayılacağı bilgisini verdi. Aslında bir uyarı yaptı. Uluslararası topluma da bir çağrı yaptı. Birleşmiş Milletler'in Lübnan'daki barış gücü çatışmalar şiddetleniyor dedi. Dünkü çatışmalardan da örnekler verdi. Bilanço da yayınladı. Buna göre 7 Ekim'den bu yana İsrail ile Hizbullah arasında meydana gelen çatışmalarda 254 Hizbullah militanı hayatını kaybetmiş. Aynı şekilde 43 Lübnanlı sivil de hayatını kaybetmiş. 11 İsrail askeri, 6 sivil İsrailli de bu çatışmalarda hayatını kaybetmiş. Ama Birleşmiş Milletler'in barış gücü, Lübnan'daki barış gücü Beyrut'taki ofisi diyor ki çatışmalar şiddetleniyor, yayılacak, büyüyecek, endişeliyiz. Dolayısıyla müdahale edilsin, bu çatışmaların önüne geçilsin diyor. Birleşmiş Milletler'den böyle bir çağrı geldi. Kaldı ki hem Lübnan'da, Güney Lübnan'da özellikle çok şiddetli çatışmalar var. İsrail ordusu dün de Hizbullah'ın iki önemli komutanının hava saldırısında öldürüldüğünü açıklamıştı. Hizbullah'tan da İsrail'e doğru yoğun bir füze atışı yaşanmıştı. Oradaki çatışmalar da sürüyor. Golan Tepeleri Suriye sınırında da gerilim ve çatışmalar var. Bölgedeki çatışmalı süreç devam ediyor. Amerika'nın ciddi bir baskısı var İsrail üzerinde. En azından Ramazan ayında İslam dünyasının tepkisini çekmemek adına İsrail'i, Netanyahu hükümetini bir ateşkese razı etmeye çalışıyor. Ateşkesin karşılığında da Hamas'ın elindeki rehinelerin bırakılması isteniyor. Bu konuda da Kahire'de ve Doha'da yoğun diplomatik temaslar yapılıyor. Biden bugün duyurdu, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ramazan'da İsrail saldırılarına ara verecek dedi. Bakalım, o da önemli bir gelişme, önemli bir gündem maddesi olarak ortada duruyor. Uluslararası Atom Enerjisi'nden bir açıklama geldi. O da çok önemliydi. İran son 3 ayda nükleer silah üretme faaliyetlerini arttırdı diyor Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı. Bu da önemli çünkü ajansın hazırladığı rapora göre, verdiği bilgilere göre özellikle Gazze Savaşı'ndan sonra, 7 Ekim'den sonra İsrail, Hamas çatışmasının başlamasının ardından İran Nükleer silah, atom bombası üretme faaliyetlerini arttırdı. Nükleer enerji üretiyordu. Bununla ilgili zaten uluslararası toplumla, Amerika'nın başını çektiği Birleşmiş Milletler üyesi bazı ülkelerle sıkıntılar vardı. Askıya alınmış bir takım anlaşmalar vardı ve bu nükleer enerji meselesi uluslararası bir kriz olarak da devam ediyordu. Fakat bugün Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'ndan gelen açıklama önemli. Aslında bu bir yerde de Amerika'ya ve İsrail'e harekete geçin. İran atom bombası, nükleer silah üretme aşamasında buna hız verdi. Engellenmesi çağrısı da yapıyor. Bu raporda benim bir parça anladığım da o. Türkiye'nin iç siyasetine ilişkin gelişmeler var ama esas olarak Rusya ile ve Irak'la ilişkileriyle ilgili birkaç konu başlığı var. Ruslar bir açıklama yaptılar. Dün Kremlin sözcüsü Peskov yaptı. Putin'in Türkiye'ye gideceği bekleniyordu. Bu konuda bir takım haftalardır süren tartışmalar var. Kremlin sözcüsü seçime kadar Putin gitmeyecek. Seçime kadar Putin'in de programı çok yüklü. Seçimler Rusya'da 17 Mart'ta yapılacak. Erdoğan'ın da programı çok yüklü. Ama üst düzey temaslarımız sürüyor. Temaslara devam edeceğiz. Seçimlerden sonra bu ziyaretle ilgili yeni bir değerlendirme yapılacak dedi. Yani Putin'in ziyareti seçimlerden sonraya kaldı. Dün de Erdoğan'ın seçimlerden sonra Irak'a gideceği söylendi. Biliyorsunuz Erdoğan'ın da bir Irak ziyareti bekleniyor. Türkiye'nin Dışişleri Bakanı, MİT Başkanı, Savunma Bakanı gitmişti. Orada da işte bir operasyon, orada da yeni bir harekat hazırlığı var. Medya savunma alanlarında Şengal'de Mahmur'u hedefleyen, Süleymaniye'deki PKK varlığını hedefleyen bir stratejisi var Türkiye'nin. İşte bu konjonktürde Erdoğan da seçimlerden sonra yani Nisan ayında Irak'a gideceği söyleniyor. Irak üzerindeki ablukaları ve dayatmaları da devam ediyor. Dolayısıyla bölgede belki Nisan'a da kalmayacak bir biçimde dünkü çatışmaların da bize gösterdiği gibi hem Rojava'da hem Güney Kürdistan'da yeni saldırıların, yeni operasyonların başlayacağı anlaşılıyor. Bu tür hazırlıklar da sürüyor. Şimdi buna dönük olarak Kürtlerin Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte hem Rojava'nın hem Güney Kürdistan'ın yeni bir yol haritası oluşturmaya çalıştıkları da gözleniyor. Çünkü Rojava ve Güney Kürdistan bu Kürtlerin tarihi kazanımları büyük bir tehdit altında. Bu tehdit de gittikçe büyüyor, artıyor. Dolayısıyla Kürtlerin de kendi müttefikleriyle verebilecekleri bu sürece yanıtı ne olacağı da önem kazanıyor. Onları da önümüzdeki günlerde görmüş olacağız. Böyle bir hayati süreç var. Dediğim gibi Amerika'dan gelen açıklamalar önemliydi. Blinken, Kürdistan Bölgesel Hükümeti üzerinden bütün Kürtlere birleşin, başarılı olmak istiyorsanız birleşmeniz önemlidir. Sizi desteklemeye devam edeceğiz ama yeter ki siz birleşin anlamında bir çağrı yaptı. Bunu da dikkate almak gerekiyor. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.